Pırlanta sanatı Ariş.
Dilşat Erdil'le Kendini Sevi sunar.
Hediyelerimi aldım. Bir tatlı sohbete pazarlama ve satış direktörümüz Eda'nın yanına geldim. Bir taşları, değerli taşları, tarihini bir de onun ağzından dinleyin istiyorum.
Takı kişinin kendisini iyi hissetmesi için, enerjisini yükseltmesi için. Biz insanlar aslında bir yerden sonra da sıradanlıktan uzaklaşıyoruz. Kendimiz için özel bir şeyler istiyoruz. Bize özel olsun istiyoruz ve içinde bize hitap eden, bize özel olduğunu düşündüğümüz bir şey olan şeyleri tercih ediyoruz. Yani bugün ben bir nazar boncuğu takıyorsam işte beni ken gözden koruduğunu düşünüyorum, değil mi? Çünkü o enerji istiyorum. Aman ben takayım da nazar değmesin diyorum, değil mi?
Evet.
Yani olay bu aslında. Benimle bir bağlantısı olsun istiyorum. Bana bir şey versin istiyorum. Bu noktada insanların işte bu enerji arayışı diyeyim ya da işte sağlık, huzur, mutlulukla alakalı bütün duygusal arayışlarına aslında biz takıyla cevap vermek istiyoruz.
Çakra koleksiyonunuz gibi mi?
Onlardan bir tanesi bu. Birçok özel koleksiyonumuz var. Çakra koleksiyonu da onlardan bir tanesi. Aslında en derin ve en felsefi koleksiyonlarımızdan bir tanesi biliyorsunuz çakra. Uzak Doğu felsefesinde bize gelmiş, vücudumuzdaki enerji merkezlerini sembolize ediyor ve bugün biliyoruz ki çakralarda herhangi bir dengesizlik olduğunda fiziksel ya da manevi rahatsızlıklarımız olabiliyor.
Kesin.
Ve Uzak Doğulular çakraları her zaman sembolleriyle ve renkleriyle taşıdıklarında çakra sembollerini, o çakralarının açık ve dengede olduğunu inanıyorlar. Yüzyıllardır bunu da uyguluyorlar. Biz de bunu aslında bir evrensel olarak ifade etmek istedim. Bir koleksiyona dönüştürdük. Hem Türkiye'de hem de dünyada aslında ses getirdi. Çünkü hakikaten insanların kendi duygularıyla ilgili denge arayışları, kendi içlerindeki denge arayışları, sağlık, huzur, mutluluk arayışları çok fazla.
Kesinlikle.
Çakra koleksiyonu kesinlikle buna cevap veriyor.
Maneviyata dönüş var evrensel olarak zaten. İnsanlar böyle dış fiziksel bedeninden ziyade biraz içi de şifalandırmak istiyor ve kesinlikle çakra koleksiyonunuzu çok ama çok seviyorum. Her gördüğünde bile insan evet iyileşiyorum, iyi geliyor. Bileklikler bile onların rengine göre tasarlanmış. Çok güzel, ellerinize sağlık. Vallahi hakikaten aşırı beğeniyorum. Benim de kök çakram kapalı olduğu için günlük hayatımda sürekli kullanıyorum.
Beğenmenize çok sevindim.
Çok beğeniyorum. Ona asla bir şey yok. Ve Aysel Hanım'a da zaten kalp çakrasıyla ilgili olanı aldım. Özellikle her gördüğünde bizi hatırlasın diye.
Eminim çok iyi gelecektir Aysel Hanım'a.
Ben de inanıyorum. Eda'cığım ağzına sağlık. Hem sıcak kahven hem de hoş sohbetin için. Önümüzdeki hafta tekrar buluşur, tekrar güzel güzel sohbetlerimize devam ederiz diye düşünüyorum. Bizi ağırladığın için çok teşekkür ederim canım benim.
Ne demek, ayağınıza sağlık, her zaman bekliyoruz.
Pırlanta sanatı Ariş.
Dilşat Erdil'le Kendini Sevi sundu.